Kaan Yaman'la birlikteyiz. Kaan yemek yazarı ama aynı zamanda sosyal medyada mutlaka denk gelmişsinizdir. Ee, böyle sosyal medyada videolarda gördüğümüz şeyleri deneyleyip gerçekten olup olmadığını e, araştırıyorsun, yapıyorsun.
Aynen.
Olanları tamam diyorsun, olmayanları da.
Olmayanları story'de gösteriyorum. Bu diyorum dolandırıcı. Olanları şeyde gösteriyorum, Reel'larda gösteriyorum. Diyorum ki bunlar gerçek.
Peki şimdi nasıl başladı? Önce bana bunu anlat. Bu hayatına nasıl girdi?
Ee, faydalı deneyler şöyle oldu aslında. Ben ilk zaten bir sosyal medya hesabım vardı. Orada yemek yapıyordum, yemek tarifleri veriyordum. Bir gün bakarken keşfette şeyi gördüm. Birisi böyle asitli bir içeceğin içerisine yumurta koyuyor.
Evet.
Yumurtayı çıkarttığınız zaman elastik top oluyor. Böyle içinde sarı, bayağı sarısı var. Dışı e, şeffaf, sıkıyor.
Dedin ki bu doğru mu?
Ya hayır, ben merak ettim gerçekten. Acaba olur mu olmaz mı dedim. İnandım açıkçası.
Yatırdın asitli şeye.
Aynen dedim ki yatırıyoruz dedim. Çektim onu da koydum. Dedim yatırıyoruz, yarın sabah bakacağız arkadaşlar işte bir. <laughs> Yani hiçbir şey olmadı.
Ne, ne çıktı?
Yani böyle simsiyah bir şey çıktı günün sonunda. Ben tabii sıkmaya çalışıyorum, olmuyor. Yumurta kırıldı. Dedim Allah kahretmesin dedim.
O günden beri de bunları yapmaya çalışıyorsun.
Evet ya, insanların orada şeyi gördüm açıkçası. Ee, gerçek bilgiye hasret kalmışlar. Çünkü birazcık daha sosyal medya insanların çok fazla doğruyu göstermediği yer ya şu anda maalesef. Hani hayatlarımızı bile bazen işte en güzel yanlarını gösteriyoruz falan. İnsanlar orada samimiyete birazcık e, hasret kalmışlar. Onun da insanların birine yalan olduğunu göstermesi hoşlarına gitti diye düşünüyorum.
Geçen gün bizim de başımıza gelen bir şey anlatayım o zaman. Bir sosyal medyada bir şey gördük. İşte e, diş macunu, karbonat, ondan sonra sirke mirke, bunları karıştırın.
<laughs>
Muhteşem bir lavabo temizleyici oluyor. Pırıl pırıl yapıyor, parlatıcı oluyor hatta.
Parlatıcı.
Biz gece <coughs> Buse'yle saat gece iki miydi, iki buçuk muydu neydi onu gördük. Hadi yapalım dedik bunu. Yaptık, karıştırdık işte karbonatı, sirkeyi, diş macununu, ne varsa işte onların söylediği. Onu aldık, lavaboyu bir temizleyelim dedik. Lavabo, yeni lavabo almak zorunda kaldık. <laughs> Öyle söyleyeyim. Yani gördüğünüz her şeye inanmayın. Bugün de Kaan'la gerçekten yapacağız. Gözlerinizin önünde oluyor mu olmuyor mu göreceğiz. Hemen başlayalım. Yemeğin fazla yağını almanın yolu.
Aynen, yemeğin fazla yağını şöyle alıyoruz. Bu arada bu katı yağda oluyor. Onu baştan söyleyelim. Sıvı yağda olmuyor. Eğer katı yağlı fazla bir yemeğiniz varsa, fazla yağlı bir yemeğiniz varsa <laughs> yöntem çok basit. Şöyle bir tane buz parçanız var büyük.
Buz mu? Tamam.
Bu minnoşu alıyorsunuz. Bunun içine koyuyorsunuz. Şöyle biraz tutuyorsunuz. Burada aslında yağ bunun üstüne yapışacak. Yani yapılan mantık bu aslında. Tamamen bunun üzerine kurulu. Ama bunun sıcak olması lazım arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yemeğin sıcak olması lazım.
Sıcak mı?
Bizimki biraz soğudu. O yüzden tam alamayabiliriz.
Sıcak ama yine de.
Öyle mi? E, olmazsa diye yolunu yapıyorum ya. Şey yapmayın. <laughs>
Olmazsa bilmiyorum. Bakalım birinci deneyimiz. Aa, aldı.
Oo.
Bayağı aldı ya.
Şöyle yağını alıyor.
Oo.
Şöyle bir tane daha deneyelim.
Bayağı aldı ha.
Risk budur. Birinciyi aldık, ikinciye deniyoruz.
Ondan sonra yemek yemeğin tadını madını bozmasın.
Ya bozarla tekrar ısıtırız. <laughs>
Güzel.
Ya tabii ki işin, bu biraz işin düştü.
Bakar mısınız?
Heh, şuradan kenara alabiliyoruz.
Güzel. O zaman yağlı yemek olduğu zaman yanımızda bir buz parçasıyla yaptık.
As bayrakları as. <laughs>
Her deneyimiz olumlu çıktığında, güzel çıktığında halayımızı çekiyoruz.
Bu bizim ritüelimiz.
Tamam, bundan sonra halay çekelim. Zurnayı hazırlayalım.
<laughs>
Peki yumurtanın sarısıyla beyazını birbirinden ayırmanın pratik yolu.
Ya ben bunu çok iyi yapamıyorum açıkçası. O yüzden siz denerseniz sevinirim.
Tabii.
Şöyle bir şey. Bu arada bunun pratik olduğuna asla inanmıyorum. Yani şu daha pratik yani. Şunu yapmak bizim için çok daha kolaydır bence. Şöyle aldınız. Sarısıyla beyazını. Şuradan ayırmak daha kolay bence ama sarı buraya koyalım.
Tamam. Tamam. Sarıyı buraya koyalım. Tamam.
Size şöyle bir şey yaptıracağım. Bu minnoşu buraya kırın.
Evet. Komple kırayım mı?
Aynen aynen.
Evet.
Hı. Müthiş.
Kırdık.
Şimdi bunu alıp içine çekeceksiniz. Şöyle inceden diye hüpleteceksiniz. Şunun suyunu da alayım ben birazcık. İçinde su kalmış.
Nasıl yapacağım ki onu?
Şöyle tutacaksınız. Ben de yapamıyorum da o yüzden.
Ha şöyle, ha şöyle. Şöyle.
Aynen ama durun şimdi sıkmayın hemen. Bir dakika. Yani amacımız vakumlamak.
Tamam.
Heh. Şimdi getirin yakınına. Sıkmadan getirin.
Evet.
Yavaş yavaş ılgıt ılgıt. Ilgıt ılgıt. Aynen çekin.
Olmuyor bu. Böyle yapsak daha güzel olur bak.
Ama siz şu an içindeki havayı boşalttınız.
Bak. Oğlum böyle sen bilmiyorsun bunu.
Ana oldu vallahi. <laughs>
Bilmiyorsun bunu. Kır onu, kır onu. Onu onu öyle yapmayacaksın. Öyle yaparsan ben üç sene lisede fizik okudum ya.
Hop.
<laughs> Bak bunu bunu böyle yapacaksın.
Ha.
Tamam mı? Bunu böyle yaptıktan sonra böyle yapacaksın.
O vallahi helal olsun.
Ondan sonra böyle yapacaksın.
Ben bunu yapamıyorum.
Sen yapmayı dene. Yapmayı dene.
Yapıyorum.
Evet. Sen olayı bilmiyorsun.
Ee, Allah!
Olay yanlış.
Dur oldu bir dakika.
Önce havasını şey yap. İyice iyice tık.
Son saniyede oluyordu.
İyice şey yap. Heh, şimdi yanına yaklaş.
Aldım.
Şimdi bırak şimdi.
Ha bırakayım mı?
Ha bırak şimdi.
Ana, aa. Vallahi helal olsun.
Oho! Çal, çal, çal. Kaan ya.
Her gün bir yeni, her gün bir yeni bilgi.
Kaan bunu yarın yap. Hayır çünkü bunu böyle yaparsan hava böyle girecek.
Benim mantığım şu, bunun içi dolu olmalı ki çektiğimde alabileyim. Diğer türlüymüş.
Çok mantıksız bir insansın Kaan.
Ben sözelciyim.
<laughs>
<laughs>
Peki pet şişe ve balondan fındık kıracağı olur mu?
Bunda iddialıyım.
Evet.
Bu aslında gayet basit bir mantık. Şöyle bir şey yapıyoruz. Bu minnoşu ağzını iyice geriyoruz arkadaşlar. Burada yapılan hata şu.
Evet.
Şimdi insanlar şöyle takıyor bunu. Ups.
Tamam.
Neyse biz geniş takalım. Bu minnoşu alıyorsunuz şöyle genişten.
Takamıyorum. <laughs> Evet.
Genişten takıyorsunuz.
Tamam.
Ağzı geniş olacak. Yani şuradaki kısmı geniş olacak. Eğer şurayı takarsanız şu tarafı burada takılı kalıyor boğazında.
He, okey.
Anlatabildim mi? Hepsinde bir triği var.
Tamam, geniş taktık. Peki.
Aynen. Fındığı alıyoruz.
Evet.
İçine koyuyoruz.
Tamam.
Şöyle şuradan tutup fazla kırıldı ama isterseniz yavaşla kırabilirsiniz.
Çok çok haşin davrandın. Ha şöyle alıyorsun sapan gibi.
Aynen.
<laughs>
Herkes bir konuda. <laughs>
Bir saniye. Bunu bir daha takar mısın?
Tabii ki.
Ge- gevşettin tabii. Gevşettin beni şu anda.
Yumurtanın şeyini aldım.
Beni şu anda yumurtanın intikamını almak için.
<laughs> Heh.
Evet.
Müthiş.
Tak bakalım.
Tamamdır.
Şimdi. Minnoş'u Minnoş'u aldık.
Şu kenardan tutun, aynen. Ama da oturtun. Heh.
Lan niye kırılmadı? Bir dakika.
Oo müthiş.
Gördün mü? Böyle kırıl.
Ama işte buna birazcık nazik davranmak gerekiyor sadece.
Bakayım. <laughs> Alişan hocama gitti. <laughs>
Bu arada şey hatırlar mısınız? Bunun küçükken oyunu vardı böyle.
Bu çok güzel ya. Hocam fındık yolladım. Yan masadan fındık geldi. Onu alın yiyin. Birazdan alacağız. <laughs> Peki. Bunu da öğrendik. Güzel. Bu güzeldi.
Burada,
Ha, su ve leke tutmayan aynaların sırrı. Bunu Meltem abla öğretmişti.
aynen. Burada şöyle bir hikayemiz var. Dikiz aynanızı düşünün. Isıtmalı değil.
Evet.
Bunu yaparak yağmurda çamurda korunabiliyorsunuz.
Tuzla mı?
Yok şey diş, e, diş macunuyla.
Ha, biz tuzla biliyorduk mesela.
Öyle mi?
Tamam. Hadi bakalım.
Allah'ım inşallah olur.
İnşallah.
Şu ortaya sıkıyorum.
Tamam.
Şöyle bir turda şu minnoşla üstünden.
Komple gezdiriyorsun.
Ya istersek hepsini de yapabiliriz. Şöyle yapalım hepsini hatta isterseniz.
Tamam.
Şöyle.
Hem su tutmayacak, hem leke tutmayacak ha.
Hem kir tutmayacak.
Peki buhar? Buharlanmayacak da.
Yok buharla hiçbir şey olmuyor.
Ondan sonra üzerine su sıkıyorsun.
Aynen. Sonra bu minnoşun üstüne hı, şöyle suyu boşaltıyorum.
Evet.
İyice siliyorum.
Tamam. Bayağı bir kirlettik.
Bir tur daha silelim. Aynen. Şöyle bir tur daha sileceğim.
Tamam, sil onu.
Hı.
<laughs> Bir şey diyeceğim. Yaptıkça kirletti aynayı. <laughs> Yaptıkça kirletti. Evet.
Heh.
Güzel oldu. Şimdi artık diyorsun bu buhar ve leke tutmaz mı?
Bu şimdi inşallah su tutmayacak.
Su, su atalım onun üzerine. Gel bakayım.
Hayalimiz bu.
Gel bakayım.
Hı.
Deneyeceğim hemen. Su koyacağım.
Şöyle buyurun.
Bakalım.
Dı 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 dıre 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 dıre.
Daha da güzel oldu.
Pırıl pırıl.
Evet. Vallahi pırıl pırıl oldu bak. Hadi o zaman. Hadi çal.
Bu beni çok bu beni çok şey yapmadı yalnız söyleyeyim. Bu çok iyi bir buluş gibi gelmedi.
Bu tatmin etmedi mi?
Yok, bu beni çok tatmin etmedi.
Tamam.
Senden daha iyi buluşlar bekliyorum.
<laughs>
Mandalina kabuğundan kokulu mum.
Tamam. Kokulu değil, orası <laughs> yanlış ama mandalina kabuğundan mum yapacağız.
Tamam.
Bu dört saat sönmüyor. Ya bu, ben bunun ne işe yarar diye düşünüyordum.
Dört saat.
Aslında kampçılar için güzel bir hikaye.
Evet.
Şöyle düşünebilirsiniz. Bu minnoşu ortadan,
Bu hep, hepsine niye minnoş diyorsun?
bu mandalina...
Ortadan kesemiyor. Bıçak kesmedi.
<laughs> Aynen.
Evet. Daha böyle haşin davranırsan. Minnoş biraz şey.
Heh, tamam.
Heh.
Şöyle giriyorum.
Tamam.
Bunu komple şuradan alıyorum. Buradaki amaç da şu, onu da söyleyeyim size. Şunun içinde fitil vardır ya. Hani şey bir kabuk gibi bir şey vardır.
Evet.
Aslında orayı fitil gibi kullanacağız. Şurayı, ha lifi aynen.
Lifi diyelim ona.
<laughs> Şöyle ılgıt ılgıt yandan yandan.
Peki. Tamam.
Burayı şöyle soyuyorum.
Hı hı.
Burada önemli olan konu şu, ortadaki yeri böyle şak diye çekmemeniz lazım ki kopmasın.
Ha, o ortadaki yer la- orası lazım.
Orayı, evet bize o fitil lazım.
Hı hı.
O yüzden şöyle minnak minnak küçük darbelerle, heh, tam da şurası lazım.
Aa vallahi çıkar, çok güzel çıkardı bak. Evet.
Şimdi bunun içine ayçiçek yağı koyuyorum.
Bak. Şu ortadaki yer kaldı şurası. Mum gibi kaldı.
Heh.
Evet.
İsterseniz zeytinyağı da koyabilirsiniz.
Koy tamam zeytinyağını.
Hı. Bunu koyduk ya.
Evet.
Şimdi burada önemli olan hikaye, önce şurayı bir kurutacağız. Önce bir yakın, başta bir yanmasın. Orayı bir kurutacağız önce bir iki tur.
Yanmıyor.
İşte yanmayacak, birazcık kurutacağız orayı. Ondan sonra kuruduktan sonra inşallah güzelce yanacak. Şöyle bir iki saniye tutun. beş altı saniye, on saniye.
Ha, bu ortadaki şeyi.
Aynen. Ondan sonra şimdi bunu kuruyacak birazdan. Ondan sonra tekrar tuttuğumuzda bu minnoş böyle güzelce yanmış olacak inşallah.
Bunu mesela kim bulmuş acaba?
Bu kurusun birazcık. Biz bunu birazdan yakarız.
Tamam.
Şu anda olmadı ama.
Bu, bu kalsın. Şu an olmadı. Bunu birazdan yakacağız bakalım gerçekten yanacak mı? Ben de bir dedim.
Aynen. Derdimiz ortadaki fitilin kuruması aslında. Kuruduktan sonra birazdan olur o.
Yanmıyor. Peki evde küçük boy kilitli poşet nasıl yapılır?
Buradaki mantığımız da şu.
Şu kilitli poşetler şunlardan yapacağız değil mi?
Aynen. Bunu ikiye böleceğiz aslında. Hikaye şunun üzerine kurulu. Bu bazen büyük gelebiliyor ya.
Evet.
Örnek veriyorum işte çocukla ilgili bir şey göndereceksiniz. Büyük geldi yanına. Şunu bölüp ikiye ayırıp bu şekilde iki tane şey yapabiliyorsunuz aslında mantıken.
Bu bu mudur?
Aynen. Fındıkları bunun içine koyacağız.
Ama bu, bun, bun- bundan hazırlamıyor muyuz yani?
İki ayrı paket hazırlayacağız. Yok, bu kilitli olması lazım, daha güzel olur. Ağzını kilitleyebiliriz diye. İsterseniz bundan da yaparız.
İşte bundan yapalım bence.
Ondan da yapalım, bundan da yapalım. Tamam. Önce bunu ısıtacağız.
Tamam hadi. Tamam.
Buradaki olayımız şu. Bir bıçağımız, şeyimiz var mı?
Şu an elimde bıçak.
Çakmağımız. Heh.
<laughs> Evet.
Heyecan böyle bir şey. <laughs>
Estağfurullah.
Şimdi bunu böyle bir bayağı bir iki üç dakika cayır cayır yakacak hale getireceğiz. Bunun komple şey olması lazım. Isınması lazım.
Hı hı.
Ondan sonra bunun üzerinden geçeceğiz. Hayırlısıyla ikiye ayıracağız inşallah.
İnşallah. Şu ana kadar yaptığımız dört deneyden ikisi başarısızlıkla, ikisi başarıyla sonuçlandı. İki, iki, iki alay çekebildik. Yumurtayı çok güzel aldım ya. Eve gidince deneyeceğim onu. Ben de ilk defa yaptım onu. <laughs> Evet.
Ben evde onu hala yapamıyorum bu arada. Bunun birazcık daha ısınması lazım sadece. Ondan sonra giriyoruz.
Hadi bakalım.
İyice simsiyah yaptık.
Güzelce.
Hı.
Bence ısındı.
Hazırsak giriyorum.
Hadi gir. Hadi bismillah.
Şuradan.
Tamam. İkiye böldük.
Hı. Burada iki tane aslında şeyimiz olmuş oldu. Yırtıldı.
Ama öteki taraf yırtık.
Ha?
Öteki, ama yırtık o. Olmadı işte.
Bunu tam ısıtamamış olabiliriz ya. Bunu birazcık daha ısıtsak daha güzel olabilirdi.
Aa.
Hayaller hayatlar oldu.
Ha, eğer tam olarak ısıtsaydık.
Ya çünkü aslında mantık şu. Burayı e, bir şekilde şey yapmış oluyoruz. Sirlemiş oluyoruz.
Evet, kes, keserken orayı inşallah bunu evde siz yapacaksınız.
Aynen.
Biz burada yapamadık. <laughs> Onu evde siz yapın. Peki şu tavuk olayına girelim ya.
Tavuğa girelim.
Evet.
Bunu denemek ister misiniz?
Haşlanmış tavuğu didiklemenin en pratik yolu.
Tamam. Bunu denemek ister misiniz?
Anlat bana.
Aslında burada mantık şu. El blenderıyla, direkt şeyle, mikserle beraber buraya girdiğiniz zaman şöyle elle şey yapıyoruz ya, dideriz ya.
Evet. Evet.
Tam didilmiş oluyor. Şöyle on saniye falan sürüyor.
Bir deneyeyim bakayım.
Aynen. Sadece başta minnoş minnoş yavaş yavaş girin. Heh.
<laughs> Bir saniye. <laughs>
Heh. Müthiş. Heh.
Vallahi çok güzel oldu. Ortalık biraz tavuk oldu ama olsun.
Bu arada Alişan Bey'in yaptığı her şey tutuyor şu anda.
<laughs> Bakar mısınız?
O mükemmel bir olay.
Ne güzel oldu bak. Çal, çal, çal. Bunu da yaptık.
Müthiş.
Son bir ne kaldı?
Mumdan.
Mumları renklendirmenin pratik yolu.
Aynen. Hocam siz yapınca oluyor, denemek ister misiniz?
Evet deneyeyim. Söyle anlat bana.
Burada da hikaye şu. Şimdi elimizde bir tane peçete var.
Evet, onu renklendirmek için.
Aynen. Peçetenin dışını alıyoruz. Tam bunun boyutunda kestik.
Tamam.
Şöyle. Şu şekilde. Ben bunu sarıyorum buraya.
Tamam.
Üstüne de yağlı kağıt sarıyoruz.
Yağlı kağıt alayım sizden şuradan.
Evet.
Heh. Yağlı kağıdı üstüne sarıyoruz.
Evet.
Bunun üstüne ütüyle geçiyoruz.
Ha, ütüyle geçeceğiz.
Aynen. Ütüyle geçip aslında mantık şu. Alttaki mum eriyecek ya. Mum eriyince üstüne yapışacak bu. Dı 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 dırı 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 dırı.
De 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 de. Evet, ütümüz. Ütümüz çalışmaya başladı.
Ben tutayım siz ütüleyin.
He?
Ben tutayım siz ütüleyin.
Evet. Sen tek başına yapamıyorsun. <laughs> Benim, benim mutlaka girmem lazım olaya. Evet, ütü ısındı. Şimdi
Şimdi şuradan başlayın.
istiyorsan yatır onu.
Olur.
Dur, elini çek bence.
Tamam. Oo.
Evet.
Şu altta ayrılan yeri birleştirelim. Şu an eriyor ya yavaş yavaş. Bizim bunu bir iyice bir eritmemiz lazım. Hı. Sol tarafa için. Orası oldu herhalde.
Burası oldu galiba.
Aynen. Durun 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 durun.
Aman eline dikkat et.
Şu yağlı kağıdı koyayım.
Yağlı kağıdı koy.
Heh. Devam edin.
Tamam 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 biraz şey yapalım.
İnşallah olacak.
Gerelim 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 gerelim.
Bir tur da yandan yapın.
Bütün bozuldu mu? Araya geri.
Şöyle bir çevireyim mi bir tur?
Gerilim, korku, bütün müzikleri girdik.
Heh.
Bir tur da şuradan yapalım. Bence bence bu oldu biliyor musunuz?
On numara oldu.
Yani şu anda burada tabii
Şimdi çıkartalım mı?
ütü hemen ısınmadı, şey olmadı ama bir saniye. Evet. Bakalım.
Oo.
Bakalım. Açıyoruz şimdi yağlı kağıdı. Haydi bismillah. Ve
Ve <laughs> şurayı da alayım ha.
ve işte.
Çiçek gibi mum.
Vallahi yaptık. Bunu da yaptık.
Vallahi bravo.
Bu da oldu. Ben şimdi az önce yaptığımız mandalina deneyini bitirmek istiyorum.
Aynen.
İnşallah kurumuştur diye tahmin ediyorum.
Allah'ım.
Mandalina kabuğundan yan dört saat yanan, bir saniye sessiz olun. Rüzgar yapmayın. <laughs> Şu an bu mum yandı ve dört saat yanacak diyorsun bu.
Bunda iddiam var. Programın sonuna kadar yanacak.
Bu kalsın o zaman.
Tamam.
Bu kalsın. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık.
Helal olsun.
Elinize sağlık.
Vallahi güzel yaptık. Ben de sana, sen ee, kaç yaşındasın? otuz altı.
otuz altı.
Evli değilsin.
Çok şükür bekarım.
O nasıl bir laf ya? O nasıl bir laf ya? otuz altı, otuz altı yaşındasın. Bence, bence bir an önce evlenmen lazım. Hatta bu deneyleri inşallah evlenirsin de eşinle birlikte yaparsın. Ben de sana pratik evlenmenin bir yolunu söyleyeceğim.
Yoksa?
Annen hayatta.
<laughs> Evet.
Buradan anneye sesleniyorum. Hemen anneye başvuruyorsun. <laughs> Anne sana uygun birini buluyor ve sen de bundan sonra topluma... Bir dakika, burada lette mi? Heh.
Aa evet annem.
Ne ismi ne?
Müge.
Müge anneciğim, ellerinden öpüyorum. Ellerinden öpüyorum. Kaan'a inşallah en yakın zamanda hayırlı bir kısmet bul, evlensin. Bu deneyleri artık senin evini batırmasın, kendi evinde. <laughs> Eşiyle birlikte yapsın böyle güzel deneyler. Harikaydı her şey. Daha, daha bitmedi, bir de yemek yapacağız az.
Vallahi sağlık. İki tane de yemeğimiz var.
İki tane de yemeğimiz var. İnşallah onları da yapacağız Kaan'la birlikte. Ee, iki tane daha konuğum var. Ben onları da bir davet etmek istiyorum. Seni onlara bir sormak istiyorum. <laughs> Ee, onlar çünkü biraz hem eğitimci hem yazar. Ee, çocukluğuna falan inebilirler. <laughs> Dikkat et. Onları bu sefer birlikte aldık efendim. İkisi de programımızın demirbaşlarından. İki